Maalesef toplumsal isyanın yapıldığı, insanların belki de bazı kesimlerin diyeyim aylar öncesinden hazırlık yaptığı, malum yılbaşı denen, o yılanbaşı denen gecede insanlar maalesef efendim isyana hazırlanıyorlar. İnsanlar günaha hazırlanıyorlar. İşte bir takım oteller, bir takım gazinolar, barlar, pavyonlar hep hazırlıklarını yapmışlar. Hatta bazı alışveriş merkezleri de ne yapıyorlar onlar da? İşte o geceye özel bir takım efendim çekilişler, bir takım hediyeler, satışlar, indirimler vesaireler. Yani o kadar İslam ülkeleri bu işe düşmüş ki neredeyse papazlar diyesiymiş ki artık şu yılbaşını kutlamayalım. Neden? Müslümanlara benzememek için. Papaz kilisenin bahçesinde şarabını yudumlarken bir kuş gelmiş, konmuş kenarına kupanın. O da birkaç gaga almış. Efendim birkaç yudum alınca o da tabii hafif sallanıyor. Gitmiş efendim haçın üzerine konmuş, pislemiş. Papaz demiş ki kuşa, ey kuş, Müslüman kuşuysan ne işin var kilisede, ne işin var şarapla? Öyle ya. Yok, eğer Müslüman kuşu değilsen, Hristiyan kuşuysan haçı niye pisliyorsun demiş. Yani demek ki ne yapmak lazım? Ne kuşu olduğumuza karar vereceğiz ya. Müslüman kuşu musun değil misin? Deve misin kuş musun yani? Hani demişler sen nesin? Ben demiş deve kuşuyum. Deve kuşu, kuş. O zaman demişler uç. Uçamıyor. Yok demiş yani deve kuşuyuz dediysek de deveyiz yani. O zaman demişler yük taşı. Ya deveyiz dediysek de demiş kuşuz demiş. Yani sen deve misin kuş musun kardeşim ya? He? Ne kuşu olduğuna karar vereceksin. Madem Müslümanız, Müslüman bu kalemun gibi bir hayat yaşamaz. Araziye göre renk değiştirmez. Müslümanın rengi bellidir. Müslümanın tavrı bellidir. Müslümanın hayatı bellidir. İşte Müslümanın inancı, tavrı yılbaşı kutlamasına manidir. Men teşebbe bi kavmin fevve minhum. Kim bir kavme benzerse onlardandır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İmanda öyle bir özellik var ki benzemek dahil bütün yolları kapatıyor. Namaz kılıyoruz. Her gün 40 defa Fatiha'yı okuyoruz. İhtina sıratal müstakim diyoruz değil mi? İhtina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi dost doğru yola hidayet et. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Yani öyle bir dost doğru yola ki en'amte aleyhim, in'am ettiğin, nimet verdiğin kulların yoluna. Onlar kim? Başka bir ayette Mevla minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedâi ve salihin. Onlar da nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerdir buyuruyor Mevla. Yani ya Rabbi bizi onların yoluna hidayet et. Bak günde 40 defa ne yapıyoruz? Bu dua yapıyoruz.
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin diyorsun bir de. Gazaba uğramış olan Yahudilerin ve sapıtmış olan Hristiyanların yoluna değil, nimet verdiklerin, inam ettiğin o peygamberler, o sıddıklar, o şehitler, o salihlerin yoluna hidayet et diye her gün ne yapıyoruz? 40 defa dua ediyoruz ya. Her gün sen bu duayı yapacaksın. 40 defa bunu okuyacaksın. Sonra da amin diyeceksin. Gene gideceksin yılbaşında bunlara benzeyeceksin. Bu ne perhiz, bu ne turşu. Ömer Hayyam'ın bir sözü var. Demiş ki bir elde kadeh, bir elde Kur'an. Bir işimiz helal, bir işimiz haram. Şu yarım yamalak dünyada ne tam kafir olduk ne de tam bir Müslüman demiş. İşte Allah böyle bir Müslüman modelini kabul etmiyor.